Konfüçyüs, Çin'in filozofu, kaç kimseyi kovmuş. Nereden kovmuş? Sizin yaptığınız zulümden gökyüzü titrer demiş. Konfüçyüs, insan öldürmede siz tavuk keser gibi insanları doğrayanlar benim mezhebimde değilsiniz. Benim mezhebim de Enbiyalar Sultanının talimi üzerineyiz biz de. Rahmeti olmayan insan değildir. Merhameti olmayan insan değildir. Ey Çin milleti! Dikkat et, Konfüçyüs ne dedi? Gözetiniz dedi. İnsanı gözetiniz. Öldürme dedi. Sonra karıncayı öldürmeye sen böyle parmağını uzattığında bilesin ki senin üzerinde gökyüzünün kahır kılıncı vardır demiş Konfüçyüs. O da var. Bize söyletenler söyler, olanı söyler. Allah bizi affeylesin. Ya insan olacağız ya süpürülüp gidecek. Aman ya Rabbi, Habibinin güzel yolundan bizi ayırma ya Rabbi. Ey Şah-ı Merdan, bize merhamet kıl. Senin kılıncın çünkü mağripten maşrıka yetişir. Bütün zalimlerin boynunu bir hamlede keser. Ey Şah-ı Merdan, aleyke Rıdvanur Rahman. Ey yaran, onu seven müminler, müminler, kalbiniz ferah olsun. Zalimlerin elini tutun, boyunlarını vurun. Emir var yukarıda. Allah razı değil zulme. İyi günler gelsin insanlara. Şimdi Recep-i Şehrullah geliyor. Ne getireceğini Allah bilir ama zalimlere iyi değildir. Zalimlerin, zulmü ileri tutanların çoklarının kelleleri gidecek.
Kımıldama. Bunu yaparım, şunu yaparım deme. Onu söyleyeceğin. Madem onu söyleyeceksin, ellerini yaparsın. Paçalarını bağla da yap. Kalasın içinde pisliği. Estağfirullah. Müslümanlık, Allah'a kulluk ne güzeldir. Şah-ı Merdan'ımız bize talim ediyor. Diyelim Bismillahirrahmanirrahim. Girelim o rahmetlerin altına. Bize bir şey dokunmaz. Söyle ey mümin, günde 99 kere Bismillahirrahmanirrahim de, korkma. Gökyüzünü tayyareleriyle doldursalar sana dokunmaz. 99 kere Bismillahirrahmanirrahim de. Emin Allah tevfik. Allah bizi affeylesin. Zidhu ya Rab. Şah-ı Merdan'ı. Zidhu ya Rab. İzzen ve şerefa. Habibinin hürmetine ya Rabbi. Habibinin şerefini biz söylemeye kudretimiz yok. Daha fazlasını demeye de bize ayıptır. Lakin Şah-ı Merdan'ın rütbesi ziyade olsun. Mümin de olanların dereceleri âli olsun. Heybet libası giydirsin. Recep-u Şehrullah müminlere fütuhat ayı olsun. Fatiha.